Sıfırla gibi bir şey yok mu yok, burada? Yok, şuradan çekebiliyoruz. Dönüştürmeyi sıfırla. Ha şimdi. Yıllarca yutuyoruz bize. Merhaba. Abi, <laughs> İnsanlar abi. diyecek ne oluyor lan? Hayır, hayır. <laughs> İyi misin? Ha? İyi misin? 6 milyonu verirsen biterim. 6 milyonu vermeyecek. Verme. As ya da istiyorsan da senin yayındayken verelim. Hastanelik olur. Yok, evet Fark doğru ettin doğru kötü oldu. Az önce e, Tukan'a şey 500 bin Alo, alo. Geliyor mu? Az önce 500 bin bir acı. Bizim Emin önünden aldığımız egzatlondaki acıdan verdik bir çay kaşığı. ağlıyor. Hüngür. Bu o nasıl kebapçılarda satılan acı? bu şey hay Hayır bu buna abi bu şöyle bir şey. Ee, bunu alıyorsun böyle yemeğe koyuyorsun ama işte bir damla iki damla bir kaşık koyuyorsun falan o yemeğe... Sen bir kaşık verdin? Ama bunu biz çay kaşığı yedik. Biz bunu dikiyoruz falan kafaya ya bak ben acı hayatımda yemediğim için bilmiyorum acının tadını. Bir 6 milyonu denemezsen içinde kalmaz mı? Hayatta kalmaz. Vallahi. Gördü abi. Ali bir <laughs> İyi misin? Ali gördü bak. Acı şey. <laughs> tamam tamam yok o zaman tam hiç zorlamıyorum Burak sen demek mi ona şey. da verdim. Yani, tamam. şey ki, hani, bak attıktan sonra gelen değil direkt vurdu yani. Bak, sesim çatamadı. Sana ne bir şey tam... söyleyeyim 6 milyonu yiyip de böyle benim gibi şu an durabilen varsa helal olsun. Baya var da. ya biz Adana'da falan sokakta vatandaşa yediriyoruz. Dayılar acı değilmiş falan yapan dayı oluyor hadi yani valla. Ki yani şey 500 ile 6 milyon arasındaki fark 12 kat değil. Daha fazla. Ya yani 100 kat gibi düşün arasındaki farkı. Bak Maalesef. E bak, Abi şey yok ya. mu bir 6 milyon? Çek yemesin mi bir 6 Aa, milyon, lan, milyon ya? Hayır lan bayık mısın Bir yemesin <laughs> <ya? Bir> mi <yemesin gülüyor> ya? Bir hadi. Şey, şey, 5 bin lira gönderirse... <laughs> yemesin mi <laughs> ya? Bak 500 bin Scoville'i verdik. 6 milyon yiyemesin mi? Biz geldik bak video çekiyoruz burada. Bak nerede 6 milyon? chat'e kopladım. Allah Çiyan geliyor. Dur. Dur Çiyan. Yani <laughs> <laughs> ee, Sen o ısırıyor ol. mu? Bir şey yapıyor mu o? Hiç Hiçbir şey yapmaz kardeşim. Isırır mı? <laughs> Isırsa yani ısırır, ısırmaz. Chat <laughs> kusura bakmayın ben kaçıyorum. Gel buraya, gel. <laughs> gel buraya. Oysa okusun açıkçası. Mert, bu ne istersen oğlum ya. Gel, ha, sen gel. Sen gel buraya, sen gel buraya, gel. Sana bir şey söyleyeyim bak? Cihan'a ağzıma açtım. sokayım, sen de hani bunu ağzıma sok. Hani yapamadı demeyin, açıklayayım mı kendimi? Lütfen. Ben acıya alışık bir insan değilim. Ee, tecrübe etmek istiyorum senin videolarını izlediğimde. O da ne kadar abartıyorlar falan diyordum bak. Çok net söylüyorum. delikanlı gibi. Bana ilk dedi ki, küçüğünden vereceğim, bir şey olmaz zaten, orta acı. Şurada kalbim durdu bir ara. Deme ya. Tam. Yemin ediyorum. Abi. Kırk kırmızıyım bak gördün nefes alamıyorum. Bu arada ama normal acı eşiğin düşükse çok şey yapmasın ama Tamam. Nereme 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 nereme. Üzüme oğlum nereye? Nasıl yani? yüzüme ya? Ben bana bu acıyı yaşattırdıysa. Ya, bir dakika ben şu altı milyonu bırak. bırakayım. Bırak denemek ister misin? Bak, yapma ya Altı milyon. milyon bu abi. gösterelim altı milyon. milyonu. Bak kalpli bir altı milyon bunu. Bir kokla bari bak. Kok, bir bakayım ben de koklayayım. Bakayım. Zehir kokuyor. Bayağı zehir. Bu ne oğlum manyak ya bunu bir dakika kokla zaten bayılırsın. buna. <değil ne yapıyorsunuz lan? Çok kötü yaptı oğlum beni ya. Dursun mu ya? Dur kapatalım <laughs> istiyorsan. Aa, yere düştü Tia! Öldü. <laughs> bir şey diyeceğim. Ben yerde çiyan görmeye dayanamıyorum. Bu adam bir şey diyeceğim. Bu adam dokunulmaz değil. Sokabilir yani. Evet. Senin elinde iki tane delik var zaten. Yok mu o çiyanı evet, soktu? Sırmıştı. Orkun açtığın yayını kapat yayını Yayını Dur abi şey. yayını kapatalım. Yayını kap kapatacağım mı? Hadi kapat. Çek 4-5 gibi Tulkan yayın açacakmış kaçırmayın. <laughs>